Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda babam var yine. Ne yapıyorsun baba?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Size yine çok güzel bir video ile karşınıza geldik.
Dün babamla çektiğim iki tur yarış videosu bir günde 7 kişi izlediği için bir daha çekiyorum. Eğer bu da çok izlenirse yine çekeceğiz, değil mi baba?
Evet, aynen.
Evet baba, o zaman ben şöyle evin arkasından arabayı çıkartayım. Evet baba, gel. Bin. Evet. Robotumuza gidiyoruz baba, ama hemen hücum diye girme, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar, diğer videoyu izleyenler bilir. Babam paten kostümüyleydi. Babamın bu kostümü de vardı, değil mi baba?
Evet, paten kostümü var. Bu seferki hangi kostümdü söyler misin?
Bu da sıfır yer çekimi kostümü. Bu arada sıfır yer çekimi kostümünün videoda değil ama hazırlıklarını gördük babamla, değil mi baba?
Evet.
Baba kostümümü seç. Alo. Kostümümü seç. Tamam, babam beni böyle yaptı. Evet baba gir. Evet. O pelerinin arkasında simler var, simcikler.
Çok havalı.
Çok havalı. İsma babam kadar havalı. Değil mi baba?
Evet. Sen de çok havalısın ama.
Biliyorum. Baba, yüzümü kaç abonede göstereyim sence? Bence 1000 abone de. 1000 abone.
Olur.
Baba 1000 abone olunca... Baba sen şu an benim önümdesin. Baba 1000 abone olunca kreatör olmama 4000 abone kalacak. Oh! Oh! Baba gel gel. Önüme geç. Aa, neredesin? Ay sen nereye gittin? Ben bayağı arkada kaldım. Ama milleti de geçiyorum. Aa, baba kapıyı açmışlar, gel.
Zıpla baba zıpla, benim önüme geç. Baba bilerek seni önüme geçirttim.
Teşekkür ederim, fark ettim.
Rica ederim. Çünkü sen çok az benim önümde oluyorsun. Çok nadiren. Yani bunu arkadaşlar da bilir. O beş elmas çıktı. Gel baba. Evet. Şimdi babiş tekrardan kostümümü seç. Baba onun özelliği geçenkiyle aynı. O bu kostüm babamda da var. Geçen videoyu izleyenler bilir. Değil mi baba?
Evet, aynısından bende de var. Ben çok seviyorum o kostümü.
Keşke kırmızısını seçseydin. Gel gel gir. Evet arkadaşlar, bu da ikinci turumuz. Ondan sonra benim UFO evimin önüne gidip videoyu bitireceğiz, değil mi baba?
Evet. Aynen öyle yapacağız.
Allah Allah, kapıyı açın, kapıyı açın, kapıyı açın. Kapıyı suratıma kapattılar. Ya kız ne şanslıymış. Yani koş koş. Tamam. Şimdi. Ve birinci oluyorum. Birinci oldum. Evet, şimdi babamı bekliyoruz.
Ben kaçıncı oldum?
Dur gelmiş.
Beşinci olmuşsun ben de.
Beşinci olmuş.
Evet.
Sen sonradan üçüncü olmuşsun. Ben birinci oldum. Baba neredesin? Ha baba hadi gel. Şimdi ben kendime döneceğim. UFO evimizin önüne gidip bitiş yapacağız. Tamam mı baba?
Tamam.
Yani benim evim. Senin evinin UFO evi olma şansı çok düşük. Gel baba. Çıkalım robotumuzdan. Baba senin yanında da pırtık dolaşıyor, pırtık. Dur ben robotun arkası. Dur pardon. Aa, neredesin? Ha. Yani... Evet baba şimdi evimize gidip orada bitiş yapacağız, tamam mı? Baba nasıl hissediyorsun?
Başımı döndürüyorsun.
Dönsün. Baba kafamı buluta vurdum. Yuppi! Düşüyoruz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sen de hoşça kalın de baba.
Hoşça kalın.